Bu sofrada ben varım. Fevkalade Kemalist bir kitap. Oğuz Akay'ın kitabı. Sayfa 241 ama özgün kaynak Maraşal Fevzi Çakmak. Yani dönemin Genelkurmay Başkanı. Sofra yaranı hakkında bakın ne diyor arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa'nın sofra arkadaşlarından bazılarıyla aram hiçbir zaman iyi olmamıştır. Bunun çeşitli sebepleri vardır. Birinci sebep onların paşayı durmadan içmeyi adeta zorlamalarıydı. Bu içki hayatının o büyük adamın bünyesini nasıl tahrip etmekte olduğunu gördükçe her zaman içim sızlardı. İkinci sebep, bunlardan bazılarının Mustafa Kemal Paşa'nın yanında yakınında bulunmalarından faydalanarak devleti soymak için girişmiş oldukları bazı teşebbüsleri duymuş bulunmamdır. Bu şahıslar doymuyorlardı. Evet, geldik mi gene aynı yere yani? Yamyamlar amma yemiş. İşte buyurun. 1920'li 30'lu yıllardayız. Bu ekibin yaptığı suç aynı. Hırsızlık, yolsuzluk. Bu ekibin siyasi kimliği aynı. Cumhuriyet Halk Partisi üst düzeyi. Bu ekibin hırsızlık derecesi aynı. Bak o yıllara ait Maraşal Fevzi Çakmak'ın nitelemesi, bu şahıslar doymuyorlardı. Günümüze ait Cumhurbaşkanı'nın nitelemesi yamyamlar amma yemiş. Devam. Birkaç sefer bana da geldiler. Bazı şüpheli silah komisyoncularını bana tavsiye ederek orduya silah, cephane, giyecek filan satmaya kalkıştılar. Hem nasıl şartlarla? Parayı peşin olarak ödeyecektim. Silahlar, cephaneler, elbiseler filan sonradan bize teslim olunacaktı. Evet. Maraşal diyor ki kabul etmedim.